Merhaba arkadaşlar, dostlar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün oynanacak olan pazar, biraz geç kaldık, kusura bakmayın ama hızlı bir şekilde vermeye çalışacağız. Bugün oynanacak olan bir Ekim. Bu şekilde Ekim'in de açılışını yapıyoruz. bir Ekim iki bin yirmi üç tarihli pazar oynanacak olan maç tahminleriyle, futbol tahminleriyle karşınızdayız. Bu video fazla sürmesin diye hızlı bir şekilde tahminleri vereceğim ve iki tane kuponu her zaman yaptığımız gibi önerisinde bulunacağım. Hızlı bir şekilde umarız yüklenir, karşınızda olur ve izlersiniz, değerlendirirsiniz, yararlanırsınız, kazanırsınız arkadaşlar. Abone olmayanlar abone olsunlar. Dediğim gibi bildirimlerinizi açın ki video geldiği zaman hemen karşınızda olsun, kullanabilirsiniz diye. Hızlı bir şekilde başlıyoruz. Tam tamına on tane maç tahmini vereceğim ve iki tane kupon önerisinde bulunacağım. İlk maçımız Belçika Ligi'nden geliyor. Jupiler Belçika Ligi. Genk Westerlo. Zor olacaktır, kolay olmayacaktır. Genk bu maçı kazanmak zorunda. Kendi evinde Genk kazanacaktır. bir kırk oran. İkinci maçımız Club Brugge Sint-Truiden. Yine Belçika Ligi. Fazla konuşmaya değmez. Club Brugge'un gücünü gördük. Daha da güçleşmeye devam ediyorlar. Club Brugge kazanır. bir otuz beş oran sağlam olarak kullanabilirsiniz. Üçüncü maçımız Bulgaristan Ligi. Levski Ludogorets maçı. Tam bir beraberlik maçı. Ludogorets yenebilir ama Levski izin vermez diye düşünüyorum. Berabere biter bir maç, kullanabilirsiniz. Yüksek orandan üç yirmi orandan. Dördüncü maç Atletico Madrid Cadiz. Atletico Madrid olağanüstü devam ediyor. Cadiz'i de geçecektir. Cadiz'i de yenecektir. bir sıfırda olsa yenecektir. bir otuz beş orandan Atletico Madrid'in galibiyetini sağlam olarak kullanabilirsiniz. Beşinci maç Serie A Atalanta Juventus. Tam bir beraberlik maçı. Juventus biraz daha güçlü gözükse de Atalanta yine ortaya iyi maçlar çıkartıyor. Berabere biter bu maç. üç yirmi orandan kullanabilirsiniz. Altıncı maç Roma Frosinone maçı. Roma kazanır. bir sıfırda olsa kazanır. bir kırk oran Roma'nın galibiyeti. Yedinci maç Norveç Ligi. Bodo Glimt Strømsgodset. Bodo Glimt kazanır. İsteyen burada handikapta kullanabilir. Ben sağlam olarak Bodo Glimt'in galibiyetini öneriyorum. bir yirmi orandan handikapla oran yükseltebilirsiniz. Geliyoruz Türkiye Ligi'ne. sekizinci maç Fenerbahçe Rizespor. Bu maçta önerim daha o yüksek oran alabilmek için bir buçuk gol üstünde Fenerbahçe kazanır. Yani bir buçuk gol üstünde bir. En az bir iki sıfır ya da iki birlik bir sonuçla Fenerbahçe'nin kazanacağını düşünüyorum. Bunu kullanabilirsiniz daha sağlam olarak bir elli orandan.
Dokuzuncu maç Adana Demirspor Alanyaspor. Adana Demir Beşiktaş'ı yendikten sonra tam tam iyi bir şekilde moral buldu ve bu maçta da daha zor olacaktır ama yine kazanmalarını bekliyorum. bir yetmiş gibi güzel oranı değerlendirebilirsiniz. Ve onuncu maç Konyaspor Beşiktaş. Tam bir beraberlik maçı bu. İsteyen yüksek oran kullanmak için bu maçı berabere alabilir. Ama ben burada e, isteyenler için, orta kupon yapmak isteyenler için Beşiktaş'ın galibiyetini de deneyebilirsiniz. Beşiktaş acil tekrardan bir çıkışa ihtiyaç vardır. Konya zor rakip ama zor rakipleri bir sıfır bir sıfır yenmeyi bilen bir Şenol Güneş var. Çıkışa geçmeliler. Beşiktaş kazanır diyorum, zor da olsa iki orandan kullanabilirsiniz. Böyle yaptığımız on tane tahminden sonra hızlı bir şekilde iki tane kuponu vereceğim. İlk olarak sağlam kuponu veriyoruz. İlk maçımız Club Brugge Sint-Truiden maçı, bir otuz beş oran Club Brugge kazanır. İkinci maçımız Atletico Madrid Cadiz, bir otuz beş oran Atletico Madrid kazanır. Ve üçüncü maçımız Bodo Glimt Strømsgodset maçı, Bodo Glimt kazanır bir yirmi oran. Oran yükseltmek isteyen handikapta kullanabilir. Ben bu şekilde sağlam kupon olarak öneriyorum ve bu üçlüyü oynadığınızda yine iki orandan güzel bir şekilde kazanma şansı elde edersiniz ve yüklü miktarlar yatıran arkadaşlar paralarınızı ikiye katlama şansı bulursunuz. Yüksek oranlı kuponumuz ise şöyle: iki tane beraberlik maçı, Levski Ludogorets berabere üç yirmi oran ve Atalanta Juventus berabere üç yirmi oran. Bu iki maçı da kullanırsanız yine beraberlikten iki maçtan on oran gibi güzel orandan kazanma şansı elde edersiniz arkadaşlar. Bu videomuz da böyleydi. Kısa tuttuk, kısa yaptık. Hızlı bir şekilde yüklensin diye karşınızda olsun. Dediğim gibi abone olun. Abone olmayanlar abone olsunlar. Bildirimlerinizi açın ki video karşınıza çıktığı zaman görebilirsiniz. Bol şanslar, iyi kazançlar. Hoşça kalın.